Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda şu anda İntepesi denen bir yerdeyim. Defineciler burayı tahrip etmişler hep. İlk defa geliyorum ama köylülerin söylediğine göre defineciler burayı mahvetmiş. Şimdi buradaki kaya mezarlarını, oradaki mağaraları gezeceğiz. Sizlere onları göstereceğim. Kameramızı hemen çevirelim. Buradaki kayaların güzelliğini, eski yaşam alanlarını videoya alacağım. Evet, güneş geliyor ama batıya doğru çekim yapıyorum şu anda. Birazdan öbür tarafa dolanınca güneş kesilecek. Arka tarafta fosiller de var. Fosillerin de videosunu çekeceğim. Milyon yıl önce fosillerin oluştuğu biliniyor. Burada da böyle biraz kalıntılar görmüştüm bir önceki geldiğimde. Bu geldiğimde de yeni bir video çekeyim dedim. Geçen sefer çekememiştim. Evet, burası bayağı otluk. Ayağımıza hep böyle dikenler falan batıyor. Otlar falan batıyor. Köylülerin anlattığına göre buradan daha önce hala da çıkıyor diyorlar ama insan kemikleri falan çıkıyormuş. Daha önceden daha çokmuş. Zamanla zamanla defineciler buraları kazarak tahrip etmişler hep. Biraz da şeye benziyor. Bu peri bacaların yapısına benziyor. Toprak olarak, yapı olarak biraz da onu andırıyor. Mağaralar sanırım uzakta kaldı. Vallahi kayboldum herhalde. Bahsettiğim köy burası. İsmini vermeyeceğim çünkü videoyu izleyip burayı tahrip etmek için, define aramak için gelenler olabilir. Evet, düşen kaya parçası bir tane. Kamerayı ayarlayalım. Gördüğünüz gibi kireç gibi aynı. İşte şeyin, peri bacalarının yapısına benziyor. Toprak yapısı. Ama şekil olarak benzemiyor. Evet, burada bakalım. Kayaların dibine kadar gideyim bakalım.
Buralar hep kaya mezarıymış eskiden. Hala da öyle, biraz kalıntıları var ama ileridekilerinde daha fazla. Yapıya bakar mısınız? Bayağı da sağlam toprak yapısı. Şöyle ilerleyelim. İnan bir elimde gimbal, biraz da taşlı topraklı yerlerden yürümek gerçekten zor. Vallahi nefes nefese kaldım. Evet, bir tane, hatta 2-3 tane yer var burada. Her yerde olduğu gibi buraya da yazmışlar yazılar. Evet, gördüğünüz gibi kaya mezarının bir parçası bura. Buradan eskiden kemikler falan çıkıyormuş. Köylülerin söylediğine göre. Evet, köylüler mağara diyor mu? Evet, mağaranın bir geçidi olması lazım. Çünkü çok düzgün oyulmuş. Hititler döneminden kalma herhalde. Çıkılır ama buradan şöyle bayağı büyük. İleride bir tane daha mezar var. Ona da gideceğim şimdi. Evet, bir tane daha mağara buldum ama her tarafıma dikenler batmaya başladı. Evet. Şöyle müsaade ederse ağaçlar geçeceğim içine. <laughs> Geçti.
Vay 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 vay. Oda oda yapılmış. Ama içine hep spreylerle boyamışlar. Buralar hep işte oda mezarı. Büyük ihtimal ya yaşam alanı, ya o yaşam alanına daha çok benziyor. Gördüğünüz gibi hep oyuk. Az önceki baktığım yer. Şöyle bir fotoğraf alalım. Her tarafını spreyle yazmışlar. Yazık ya. Tarihi mahvetmekle bizim üstümüze yok. Az önceki aşağıdan çektiğim deliğin, ilk gördüğümüz deliğin giriş noktası, bağlandığı nokta. Işığı alıyor. Ama süper bir görüntü var. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi definecilerin tahrip ettiği bölümler burası. Zamanında insanlar burada mağaraların içerisinde nasıl yaşamışlar ya, şuna bak. Bildiğiniz yani bir ev gibi aynı. Evet, buradaki bölümde bayağı bir buzdolabı gibi, içerisi buz gibi. Bayağı da büyük. Yıllar öncesinde. Şuradan sağ tarafa da herhalde yol ayrılıyor. Bölüm daha var herhalde. Neyse inişe geçelim. Her tarafı mahvetmişler. Maşallah. Bir mağara daha var ileride. Oraya geçebilecek miyim bilmiyorum. Bakacağım. Şu kayaların üstünden tırmanayım oraya. Vallahi çok zorlu ama. Bir bakalım. Geçebilecek miyiz? Abo. Aha, geçtim. Şeydeki Güdül'deki İnönü mağaralarına benziyor. Kamerayı düzeltelim bir saniye.
Güdül'deki İnönü mağaralarının aynısı. Oradaki, evet, içerisi gözüküyor mu? Hayvanlar yuva falan yapmış herhalde buraya. Oğuz Kamer diye yazmışlar maşallah. İçerisini insanlar pislikten kullanılamaz hale getirmiş. Bir tane daha var. İlginç mağaralardan bir tanesi. Oo, aşağısı uçurum. Evet. Aşağısı uçurum. Az kalsın düşüyordum. Köyün fotoğrafını bir daha alalım. Köyün ismini vermiyorum. Çünkü defineciler burayı da tahrip ederler. İsmini öğrenirler, gelirler. Burayı da mahvederler. Altında bir kat daha var. Orayı da göstereceğim. Dikkat etmek lazım. Burası sıkıntılı. Şöyle göstereyim. Otlar kaplamış ama bastığın yeri bilmiyorsun. Şu aşağısı uçurum. İniyor aşağıya. Kameradan tam gözükmüyor olabilir. Evet. Şimdi geç. Şunlar da akşam otu. Akşam çok güzel kokuyor. Hadi bakalım. İnişe geçelim. Vallahi kamerayı kapatmak zorunda kalacağım. Şuradan geçeceğim. Burası sıkıntılı. Gördüğünüz gibi. Bir elimde kamera, bir elimde bunu tutmak zor olacak. Kayalardan tutunmak zor olacak. Şimdilik kapatıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir mağara gezimiz sona erdi. Mağaranın arka taraflarında fosiller var demiştim ama fosilleri bulamadım.
Daha önce geldiğimde burada ufak tefek kalıntılar var ama daha önce geldiğimde bayağı fazlaydı ama şu anda maalesef ki bulamadım. Ara ara ufak tefek parçalar çıkıyor ama onlar da böyle kayda değer bir şey değil. Bir önceki geldiğimde hep böyle balık kalıntısı falan vardı. Böyle eski kemikler falan vardı, fosilleşmiş. Bulmuştum aslında. Onları da saklamak akıl edemedik maalesef o zaman. Şimdi tekrar geleyim. Tekrar videosunu çekeyim dedim ama bu sefer de maalesef bulamadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Mağaranın hangi döneme ait olduğu net belli değil. Hitit dönemine ait diyorlar. Mağarada köylüler mağaranın oralarda gece ışık yanıyor diye bir efsane çıkartmışlar zamanında. Ben de diyorum ki o ışıklar define arayanların ışıklarıdır kesin. Çünkü mağaranın içerisini felaket tahrip etmişler. Oturacak yerleri falan, böyle mezarların içlerini falan videoda gördünüz. Onları mahvetmişler. Ben de videosunu çektim. Sprey boyalarla falan bildiğiniz anasını ağlatmışlar. Tarihimize sahip çıkalım. Bu tarz gereksiz eylemlere girişmeyelim lütfen gençler. Sizlerden tavsiyemiz, istirhamımız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.